Vay be. Evet, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Motoru buraya park ettim. Park ettiğim yere de görüyorsunuz. Bunlar restoran galiba. Şöyle bir şeyleri yiyebileceğiniz masa var. Piknik falan yapabilmek için. Suyun üzerindesiniz şöyle. Burada mangal yeri falan da var. Tabi bunlar ücretli galiba. Şu anda kışın olduğu için pek bir şey yok. Daha doğrusu sezon açılmadığı için diyeyim, kışın demeyeyim de. Manzara böyle güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Suyun üzerinde. Şurada da gölün üstünde zannedersem yemek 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 için masa sandalye falan görüyorum. Gölün üstünde, üstüne de herhalde bir şey kapatıyorlar. Gölgelik gibi. Onun haricinde suyun üzerindesin yani. Güzelmiş. Evet. Hop hop. Evet, şuradan devam edelim bakalım. Hep beraber nerelere gideceğiz, nerelere göreceğiz.
Arkadaşlar böyle gezmeyi seviyorum. Gerçekten de çok hoşuma gidiyor. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. Restoranta mı geldik ya? Aa, restoranmış burası ya. Biz de o zaman yukarı yoldan gideriz. Evet. Evet arkadaşlar. Restoranın yeri de bayağı bir güzelmiş ya. Böyle yerlere de tabii ki bilen insanlar gelir. Bilmeyen insan tabii ki gelemez. Buradan böyle gidiyor. Burası neymiş? Gölbaşı Otel Restoran. Şöyle manzaralar eşliğinde gezelim arkadaşlar. Oo, şu güzelliğe bak ya. Gerçekten harika ya. Şöyle. Neyse devam edelim. Benim açımdan gerçekten güzel, farklı, güzel, eğlenceli bir gün oluyor. Hem doğayı geziyoruz, köyleri geziyoruz. Hem de motorla motor kullanmış oluyorum. Motor yolculuğu yapıyoruz. Yani en güzel yerleri, daha önce şuraya gelmiştim arkadaşlar ben. Daha önceki videolarımda vardı. Karşıda bir cami var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama o caminin oraya gelmiştim. Bu tarafta o gezmiş olduğum yerlerin tam karşısı. Gerçekten harika bir yer ya. Allah şöyle. Burada küçük küçük köyler var böyle.
Mahalle mi diyeyim, ne diyeyim. Bak burada kaydırak falan da var. Yaz sezonu için galiba. Şöyle bakalım. Biraz daha gidelim bakalım motorla şöyle ileriye doğru. Daha güzel manzaraları göreceğimizi tahmin ediyorum. Hmm. Neyse gidelim artık. Evet. Umarım güzel bir vlog oluyordur. Mikrofonumuzu kontrol ediyoruz. Kameramızın açısını kontrol ediyoruz. Bazen açıyı tutturamıyoruz. Bazen tutturuyoruz. Oo, şuralara bakar mısınız arkadaşlar ya? Ne kadar güzelmiş ya. Oh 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 oh. Harbiden harika bir yerdi ya. Burası benim çok hoşuma gitti ya. Evet, tekrar manzaranın tadını çıkardıktan sonra köylerden gezmeye başlıyoruz. Böyle şu manzara görüyorsunuzdur umarım. Harika bir manzara. Ramazan'dan sonra buralara tekrar gelmek istiyorum. Şu güzelliklerin karşısında özellikle şuradan göstereyim. Şu aşağı kısma gelmek istiyorum. Tam böyle manzara mükemmel. Yeşilliklerin içerisi, su var, yeşillik var, manzara var. Oralarda güzel bir zaman geçirmek istiyorum. Atıştırmalık bir şeyler getirip manzaraya karşı oturup kafa dinlemek çok güzel olur. Şu karşıda ada gibi bir yer var, görüyor musunuz bilmiyorum.
Neyse devam edelim bakalım şuradan. Evet arkadaşlar. Böyle işte. Valla manzaraya bakacağım derken yoldan çıkacağım, ondan korkuyorum. Harika ya. Umarım siz değerli izleyicilerim de beğenmiştir bu gezi vlogumuzu, köy hafta sonu pazar hafta sonu gezimizi, hafta sonu pazar gezimizi diyeyim daha doğrusu. Eğer beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Abone değilseniz de bir aboneliğinizi alırım. Böyle içerikler hoşunuza gidiyorsa beni takip etmeye devam edin. Çünkü ancak haftalık iznimizde gezebiliyoruz. Geri kalan altı gün malum çalışmak zorundayız. Ve altı gün içerisinde de böyle dağı taşı köyleri geziyorum. Görmediğim yerleri görüyorum. Ama gerçekten harika bir yerler, köyler. İnsan imreniyor yani işin gerçeği. Şöyle. Şöyle buralarda güzel bir yerin olsa çok güzel olur aslında kafa dinlemeye. Güzel hoş yerler ya. Harika yerler. Ben şimdi barajın o tarafından geldim. Daha önce de bu tarafları gezmiştim. Şimdi yani şu suyun öbür tarafından geldim, böyle dolandım. Yani sizin anlayacağınız. Şimdi de devam edelim. Şu gençleri bir geçeyim. Evet değerli izleyicilerim, değerli arkadaşlar. Durum bunlardan ibaret.
Dediğim gibi, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi gerçekten güzel bir memleket Manavgat. Aslında ben Manavgat'ta değilim ama Manavgat'ta yaşıyorum uzun bir yıldan beri. yirmi beş yıldan beri Manavgat'ta yaşıyorum. Ve her sene bir yerini keşfediyorum. Ve çok güzel bir yer Manavgat. Bak bir şeyler ekmişler. Çilek galiba. Çok güzel bir yer Manavgat. Her hafta sonu bir yerlerini gezmeye çalışıyorum Manavgat'ın. Ve dediğim gibi bitiremedim yani. Manavgat, Alanya, bu bölgeler gerçekten ayrı bir güzel. Şöyle manzaralar umarım güzel çıkıyordur. Tabii ben önüme bakacağım derken fazla manzaraya odaklanamıyorum. Ama gerçekten arkadaşlar harika yer ya. Suyun güzelliğine bakar mısınız ya? O suyun kenarındaki gö- köylerin güzelliğine bakar mısınız? Hop amcaoğlu biraz yavaş ya. Bak. Şöyle biraz daha yanaşayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak mesela şuralar falan çok harika yerler. Suyun kenarında köyler var işte. Bahçeler var. Zeytinlikler var. Harika yani. Gerçekten on numara beş yıldız. Su derdiniz yok. İklimi güzel. Ne yetiştirirseniz yetişir yani burada. Ne isterseniz yetişir. Su, güneş, iklim, her şey var. Bütün koşullar var yani. Bir bitkinin yetiştirmesi için, bir meyvenin, sebzenin yetişmesi için bütün olanaklar mevcut.
İnsan böyle yerde çalıştıkça çalıştığı işten de haz alır yani, zevk alır. Bir şeylerden uğraştıkça da zevk alır yani. Manzaraya karşı yediğinden içtiğinden zevk alır. Bakar mısınız ya? Vallahi harikaymış buralar. Tabi bu bölgesini beni izleyen arkadaşlar biliyor. Daha önceki bölümümde gelmiştim buralara. Video çekimimi yapmıştım. Bu kez barajın dibinden diğer gezmediğim öbür tarafından geldim. Suyun öbür tarafından geldim. Daha önceki gezdiğim bölgelere doğru. Evet, şuraları falan hatırlarsınızdır. Daha önceki video, videolarımı izleyen arkadaşlar. Of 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 of. Şuraların güzelliğine baksana ya. Allah'ım yarabbim. Onun için gezmek, görmek, araştırmak güzel ya. Bir de Allah nasip ederse Türkiye turu düşünüyorum. Zaman, para ve fırsatını bulduğum anda gideceğim inşallah Türkiye turuna. Ama motoru da Enduro'ya çevirmem lazım diye düşünüyorum. Evet, umarım görmüşsünüzdür. Manzara harika arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şu karşı taraflardan gelmiştik. Dağın kenarlarından geldik. Öbür tarafı hiç gezmemiştim. Bu tarafı daha önce gezmiştim. Şu karşı dağın eteklerinden geldik böyle gezerek. Oraları yeni gördük çünkü. Daha sonra şöyle dolanarak bu taraftan geldik. Şimdi gidiyoruz. Evet, şimdi motorumuzu kullanalım. Şöyle manzaraya karşı.
Evet. Oo. İşte bu ya. Manzara bu ya. Oh. Evet, şöyle güzel motorumuzla şöyle gezerek. Oh, şuralara bakar mısınız ya? Şöyle. Oh, manzaraya bak be. Allah Allah, şuraya Allah Allah, şu güzelliklere bakar mısınız ya? Oh, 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 mis gibi manzara. Şöyle manzara harika. Devam edelim.
Evet. Dönüş yoluna geçtik arkadaşlar şu anda. Dönüş yolundan eve doğru yolculuk başlasın. Yeşilliklerin, doğanın, suyun içinden, köylerin içinden Manavgat'a doğru gidiyoruz şu anda. Evet. Evet. Buradan da sola döneceğiz.
Maşallah N Max'te dağ, dağ tepe demiyor ya. Vallahi dağ tepe kedi gibi tırmanıyor ya. Evet. Evet arkadaşlar. Burası keskin bir viraj. Evet, Manavgat'a girdik sayılır. Az kaldı.
Değerli izleyicilerim, bir videomun da sonuna geldim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, esenlikle kalın.